Size merhaba arkadaşlar.
Selamlar. Bugün <laughs>
Giriş yapsak mı yapmasak mı diye çok düşündük ama sonunda karar verdik kardeşimle.
kararsız kaldık, evet.
Evet.
Şimdi şöyle, bugün gerçekten ölüm kalım maçımız var. Gruptan çıkma maçı. Eğer biz alırsak biz çıkıyoruz. Onlar alırsa da onlar çıkıyor. Gerçekten ölüm kalım bir e, maçı söz konusu. Umarım yenen taraf biz oluruz. Gerçekten bu maçı istiyoruz. Sonuçta bir emek veriyoruz. E, işten çıkıyoruz. Çantalarımız hazır. İşten yeni çıktık. Vallahi gidiyoruz şimdi Muğla'ya.
Çantalar hazır. Bomba gibiyiz.
Çantalar hazırda. Umarım yani bu kadar emeğin karşılığını alırız. En azından Emin abi de gelsin.
Şimdi
Arabada görüşmek üzere.
Emin abiyi bekliyoruz. Yani Emin abimiz de birazdan gelir. Maça gerçekten bugün hazırız. Şu an ama bir açlık var ya.
Açlık var usta, var.
Açlık var.
Açlık var. Var var.
Açlık var. O açlıktan sonra biraz daha kendimizi iyi hissedeceğiz.
Açlık var. Evet.
Powerade'ler alındık bu arada. Powerade.
Powerade'ler aynen, Powerade'ler çözülük. Biraz enerji lazım çünkü bugünkü maçta
Powerade şey şey. Ağızda böyle ufaktan çalkalayıp yere tükürme işi böyle.
havaya püskürtme, kaymarka kaymarka.
<laughs> Kaybol. Bye bye.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün grup maçının son maçı, namı diğer ölüm kalım maçı diyoruz biz ona. Rakip takım da tabi aslında çıkmama ihtimali olan bir takımdı. Yalnız rakip bulda şöyle bir uygulama var. Önce ikili averaja bakılıyor. Bu da şu demek: iki takımdan birinin yenmesi direkt o takımı playoff'a çıkarıyor. O yüzden bizim için önemli bir maç ama bugün inşallah tam takım çıkacağız.
Camı kapatsana kanka.
Bugün Evrim de aramızda. Geçen hafta maçlarından dolayı gelememişti. Onlar da Konya, Adana, Urfa, ee, çok uluslararası ligler üzerinde çalışma yapıyorlar.
Evet, Evrim.
Ama tabii Muğla gibisi yoktur diye tahmin ediyorum. Şimdi tabii kendisi de bu konuda görüşlerini sunacaktır ama uzun lafın kısası bugün inşallah iyi bir maç istiyoruz. Maç bekliyoruz. Rakip de bizi tabii gücümüzü bildiği için ona göre tartacaktır. İnşallah sonu galibiyetle biten bir maç olacak.
Amin abi.
İnşallah abi.
Sağ ol.
Evet, Evrim Turgut. Kaos Team'in Kaos Team'in stoperi.
Geçen hafta yoktu.
Kaçak topçusu.
Geçen hafta yoktu.
<laughs>
Yokluğunu çok arattı ama bu hafta Evrim Turgut ön koltukta.
Evet.
Evet. Neler düşünüyorsunuz?
Ön koltukta, evet doğru.
<laughs>
Öncelikle özür dilerim herkesten. Geçen, Geçen hafta bulunmadığım için, takımın yanında olmadığım için ama e, turnuvam şeydi, tarihi belliydi.
Evet.
O yüzden o tarihte olmayacaktım. Emin abiyle konuşmuştuk.
Evet.
Orada da şanssızlık yaşadım. Yarı finalde elendim orada. Ama olsun. Ee, önümüz açık. Şimdi tek hedefimiz Muğla'da şampiyon olmak.
İnşallah.
Bugünkü maçı kazanıp playoff'a katılıp inşallah şampiyon olacağız.
İnşallah.
Bravo.
İnşallah kardeşim.
Ve Kerimcan Gümüş. İlk haftanın haftanın oyuncusu.
Evet. Arkadaşlar, ee, bu
Nasıl iyi mi sıcak?
Çok iyi abi.
hafta ölüm kalım maçı.
Ben biraz yirmi istiyorum. on sekiz çok üşütebilirim değil mi?
Ee, rakibimiz kim olursa olsun önemli değil. X takım da olsa yenmeye gidiyoruz. Her ne olursa olsun kendi gücümüzü biliyoruz. Eğer biz kendi karakterimizi ve gücümüzü sahaya yansıtırsak rakip fark etmeksizin e, herkesi de yenebilecek potansiyeldeyiz. Ben en azından böyle düşünüyorum. E, bugün evet, geçen hafta Evrim yoktu. Yokluğu da belli oldu. Bu hafta da ön koltuğu ona <laughs> verdik. Gelsin diye. Şey, şaka, işi şakası bir yana. E, umarım Muğla'dan galibiyetle döneriz. Ölüm kalım maçını biz kazanıp tabii ki de hedefimiz playoff. Playoff'lardan sonra inşallah da şampiyonluk. Zaten onun için İzmir'den gidiyoruz. Herkes taşın altına elini koyuyor. Emin Başkan olsun, Evrim olsun, ben olayım, Melikşah olsun.
Sağ ol.
Ee, herkes bir şey yapıyor, mücadele içerisinde. Umarım e, verdiğimiz emeklerin karşılığını almak babında bugünkü maçı yenip ve önümüze bakmak istiyoruz. Şimdilik herkese teşekkür ederim.
Arkadaşlar biz de bir haftadır yaklaşık bir haftadır bu maçı bekliyoruz, konuşuyoruz.
Evet. Aynen.
Kafamızda maç. Emin Başkanımız bugün bizi götürüyor yine aynı şekilde.
Evet.
Ekip tam, kadro tam. Şimdi bugün bir tanımadığımız bir kaleci gelecek. Emin abi sen tanıyor musun?
Tabii biz onunla rakip oynadık. Rakip olduğumuz zaman gerçekten üst düzey bir kaleciydi.
Tamam o zaman. Evet, bugün yeni bir kaleciyle oynayacağız. Geçen hafta yorumlarda da çok yazmışsınız. Çok da mesaj geldi. Kaleci durumundan dolayı.
Çok gol yedi gerçekten. Yani hatalı goller yedi aslında.
Hatalı goller olduğu için.
Bu haftaki takımı sen tanıt bu arada. Ben söylemedim ya. Genelde ben söylüyorum ya takımımızı. Sen şey yap.
Arkadaşlar bu hafta saat on birde maçımız.
Evet.
Ee, Muğla'da Kaybedenler Kulübü'ydü değil mi?
Kaybeden.
Kaybedenler Kulübü'yle maçımız.
Aynen. Kadroyu söylüyorum. Ee, abi kalecinin ismi sana zahmet.
Kaleci e, Taner.
Evet. Kalecimiz ilk defa bizde tabii şu an.
Taner Doğan.
Taner Doğan.
Evet.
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 Kalede Taner Doğan oynayacak.
Umarım bu kalecimiz konuşmayı biliyordur. Kamera uzattığımızda konuşabilir.
<laughs>
<laughs>
Yani medyatiktir inşallah.
Evet.
Evet.
İnşallah medyatiktir. Ee, kalede Taner Doğan oynayacak. Stoper'de e, alışık olduğumuz isimlerden Ünal Evrim Turgut.
Bravo.
Sağ bekte Ahmet Bal. Sol bekte e,
Bugün Barış Doğan da bu arada onu unutmayalım.
Evet.
evet ba-
Cezası devam ettiği için playoff
Evet.
Barış Doğan'ın evet Umut Elva ile devam edeceğiz.
maçına kadar oynayamayacak. Onun yerine Umut Helva ile devam edeceğiz. O da genç bir yetenek.
Ee, biraz daha pişmesi lazım tabii ama bu maçta ben ondan da üst seviye bir performans sergiliyorum.
Çabalıyor ya Umut.
Çabalıyor inşallah.
Elinden geleni yapıyor.
Aynen öyle. Tekrardan baştan alayım. Ee, kalede Doğan mıydı abi, neydi çocuğun?
Evet. Taner Doğan.
Taner Doğan kalede, Taner Doğan. Sağda Ahmet Bal, stoperde Ünal Evrim Turgut. Sol bekte Umut Helva oynayacak. Orta sahada Kerimcan Gümüş, Emin Bal. İleride de Melikşah Öner oynayacak. Umarım bu kadro e, kaybedenler kulübünü yener ve Muğla'da da playoff'lara kalır. E, her şey
Gönlümüzce olsun.
gönlümüzce olsun.
Allah Allah. Baba gaza geldim ama gaza getirdi bu konuşma.
Bağlayamadım koşuyu. Ba Aynen.
Arkadaşlar şimdi her zamanki durağımız Shell'de görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar ilk durağımız Shell'deyiz. Şimdi o meşhur tostumuzu yiyeceğiz. Sen hala devam mı?
Ee, böyle de olur. Sıkıntı yok.
<laughs>
Evet arkadaşlar, burayı artık biliyorsunuz. Torbalı'dayız. Shell'deyiz. Bugün enerjimiz geçen haftaya rağmen daha iyi ve daha diriyiz. Öyle hissediyoruz.
Arabada bütün enerjiyi harcıyoruz arkadaşlar.
Arabada <laughs> zaten şarkı şarkı güm güm başlayacağız.
Maçta inşallah yürümeyiz. Shell'deyiz. Tost, tost alacağız.
Aynen. Şey,
Buraya hızlı hızlı geçelim. Evet arkadaşlar, tostlarımızı aldık.
İçeceklerimiz de tamam.
Küçük de bir alışveriş yaptık aynı zamanda. Şimdi zıkkımlanmaya doğru geçiyoruz.
Yavaştan.
<laughs> Kardeşim yakışıklısın bugün ha.
Ne diyorsun ya? Tamam abi.
Operasyon tamam mı?
Abi bize kaçar mı ya?
Temiz ha.
Dağıtımlar gerçekleşiyor.
Oo. Ya burada da şey yok da şu burada bir şey derler mi acaba?
Evrim şunu tutsana bro.
Neyse şöyle yeriz ya.
Yemekten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, an itibariyle Muğla'dayız. Geldik, takım burada. Kerimcan Gümüş.
Evet arkadaşlar, e, nedense son Aydın'dan sonra yol biraz geçmemeye başladı. E, muhabbet falan da güzeldi ama yol bitmek bilmedi. Sonuç olarak buradayız, Muğla'dayız. Alışkın olduğumuz yerdeyiz artık. Buraya da hakimiz. İnşallah bu ölüm kalım maçını da yenmeye geldik. Şimdilik bu kadar. Soyunma odasında da görüşmek üzere. Eyvallah.
Bu maç bende, sakin.
Evet, canlı canlı kavga görüntüleri arkadaşlar.
Arkadaşlar yine bir kavga çıktı.
Çok fena bir kavga çıktı. Gel lan çek çek şuradan çek şuradan çek.
Anam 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 anam.
Ahmet abi de orada lan, dur Ahmet abi orada.
Nerede lan Ahmet abi?
Ne oluyor ya?
Beyler sıkıntı yok. Ben Ahmet abi var diye indim aşağı. Emin abi de buradaydı. Herhangi bir şey olursa zaten buradayız.
Abi kaos, kaos erken başladı arkadaşlar.
Kaos her yerde yani. Hiç sıkıntı yok.
Kaos erken başladı.
Hiç sıkıntı yok.
Arkadaşlar gergin ortamlar yani. Bunlara biz alışkınız. Birazdan kafalar kopacak sahada. Dakika beş kırmızı kart.
Yani arkadaşlar bugün gerçekten var ya ısıracağım onları. Isıracağım, ısıracağım.
Yiyeceğim onları.
Yiyeceğim, dakika beş kırmızı üç kişi. Arkadaşlar yani böyle bazı şeyler gerçekten çok garip. Ama <laughs> var ya, var ya, var ya.
Ha, babalar yemez. Ya rakipbul Muğla sınıfta kaldık.
Çay içelim mi?
Emin abimiz geldi.
Evet. Baba yalnız orayı boşalttın iki
Arkadaşlar.
Beyler hoş geldiniz.
dakikada ha. Emin abi hocayı boşalttın iki dakikada vallahi.
Biz bitti demeden bitmez.
Bravo abi.
Aa.
Buradayız.
Bravo.
Kardeşim merhabalar.
Ahmet abimiz geldi.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam abi, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz? Gelir gelmez kaos oluşmuş.
Evet, evet. <laughs>
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Vallahi şükür abi.
Yolculuk nasıl geçti? Hoş geldiniz bu arada.
Güzeldi abi.
Hoş bulduk. Evet, takım kaptanlarımızdan ve takım kaptanımız Ahmet abimiz zaten artık biliyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar hepinize. Sağ olun.
Söylememize gerek yok.
Kardeşlerimiz bizi kırmadan geliyor İzmir'den.
Olur mu ya?
İnşallah bugün güzel bir galibiyet alırız bu
İnşallah inşallah.
Bugün abi e, hem kameradayken de sana şöyle bir soru sorayım.
Evet.
Var mı bir transfer kaybedenler kulübünden bir haber haber
Biraz bağırın.
Yani şu anda gördüğümüz bir şey yok ama tabii sürpriz olabilir.
var mı? Evet. Evet.
Olmaz diye bir şey yok. Çünkü her an son dakikaya kadar transfer yapabiliyorlar.
Güzel. Evet.
Ama bizim için çok önemli değil ya.
Tabii canım değil yani.
Biz çıkıp oyunumuzu oynayacağız. İnşallah bugün galip geliriz diyelim.
Bugün de zaten parolamız galibiyet abi.
Aynen.
Başka hiçbir şey düşünmüyoruz arkadaşlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Vura kıra gerekirse yani bu sahaya gereğini yapacağız.
Gereğini yapacağız inşallah.
Aynen.
Soyunma odasında tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kestik ama.
Evet arkadaşlar, bu arada Muğla'da çok soğuk bir hava var. Evrimle üşüdük. Bayağı soğuk. İçimiz titredi. İçime bir sivit giydim.
Beni çekme, ben yanıyorum.
<laughs> Kerimcan yanıyor.
<laughs>
Birkaç kelime duydu o arabada. Ateşi aldı. Şimdi burada
Primler açıkladı da başkan onu söylüyor.
aynen primler açıklandı arabada. Onları duyunca alev aldı. Bizi göt, götümüz donuyor bizim. Devam.
Hoş bulduk arkadaşlar. İnşallah bugün kazanacağız. İnşallah.
Ama cezalısın, anlat durumu.
Başkan ama cezalısın, durumu anlat başkan.
Durumu anlat.
Ha cezayı mı?
Aynen.
Saçma sapan ceza yani. Hiçbir şey yapmadan üç maç ceza yedik. Geçen hafta Gümüşlük maçı vardı Bodrum'da. Adamlar silah sıktı. İkişer maç ceza aldı. Tabi tabi.
Melikşah şeyi alsanıza, şeyi, çayı.
Yani ciddi ciddi açın izleyin.
Kanka al versene.
Bodrum Gümüşlük e, Yarımada F K maçını. Adamlar silah sıktı. İkişer maç ceza aldılar. Biz maçı saçma yönetiyorsunuz dediniz, dedik diye üç maç ceza aldık. Böyle bir şey yok ya.
Kaleciyle de tanıştırıyoruz. İçeride tekrardan görüşmek üzere. Bunu ben elli kere söyledim, hala içeride görüşemedik.
Beni yazacağız da.
Evet, kaptan şu anda kadroyu yazıyor arkadaşlar. Kesik yemedik bu hafta.
Polis, polis, polis yazıyor.
Bu hafta kesik yemedik. <laughs>
Neydi
Muhammed. Muhammed Arslan.
Muhammed.
Dur dur formayı giymedim.
Amatörlüğü yaptı.
Olmaz ona zaten.
Soyunma odasındayız.
Barış'la biraz röportaj yapın isterseniz.
Yaptık onunla içeride. Ee, şu an iki tane tanıtmamız gereken bir isim var size. Birincisi kalecimiz. Evet Taner kardeşim. Evet Taner. Sendeyiz. <laughs> Aleykümselam. <laughs> Çok açıklayıcı oldu. Taner kardeşimiz bu arada e, Barış'ın e, kardeşi.
Aynen.
Sevdiğimiz, saydığımız bir kardeşimiz zaten. Taner de bugün elinden gelen her şeyi verir.
İnşallah maçı kazanacağız.
Verecek de. Güzel konuşmalar için kardeşimize evet. Kuzen, seni de tanıtalım.
Muhammed.
Selamlar. Şöyle tanıtayım kanka.
Heh.
Evet.
Burada dokuz tane kendine inanan dev gibi adamlar var.
Bravo be kardeşim.
Bugün alacağız maçı.
Bravo be.
Bravo kardeşim.
Bravo be.
Bravo. Beyler ışığı açalım ama amatörlük olmasın.
Aa! Mum söndü olacaktı.
Mum söndü.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Ee, bir başkana vereceğim sözü.
Evet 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 Emin Başkan, Emin Başkan.
Bir başkan, bir kaptan, ondan sonra oyun,
Başka
Kaptan,
oyun içi, oyun içi, ondan sonra gerekli konuşmalar.
Sonra ben sonra ben konuşacağım.
İlk önce başkanla başlıyoruz. Evet başkan sendeyiz.
ben sağ içerisinde konuşurum ya.
Arkadaşlar kısa ve net.
Evet.
Sahada görüşelim. Bizi izleyin sadece.
Bravo Emin abi.
Başka da bir şey demiyorum.
Bravo başkan, başkan, bravo başkan.
Maçtan sonra konuşacağım. Maçtan sonra.
Evet Kapo, görüşlerini alalım.
Valla bugün yenmek için çıkacağız. İnşallah da bugün yeneceğiz. Arkadaşların hepsine inanıyorum. Yeneceğiz ve gruptan çıkacağız.
İnşallah, İnşallah kaptan. Umut. Evet.
Bir saniye.
Umut, Mu, Mu, Umut, Umut Muğla'daki Muğla'daki partileri bıraktın ama kardeşim.
Bugün maça geldik. Bizi izle...
Aman
Oğlum.
Bir dakika, bir dakika. Bizi izlemeye devam edin çünkü sizlere çok güzel görsellerimiz olacak.
Bugün maça geldik.
Bravo Umut.
Vay be!
Evet. İlk önce Evrim, sonra da sen, sonra da ben konuşurum.
Ben telefonu arabaya koydum
Kardeşim forma benim fazla kalmadı değil mi?
Evet, bugün ikinci...
Sayan mıydı? Tanıştıralım mı bir daha?
Yok, şu an tanışmamıza gerek yok.
Gerek var mı? Ha, tamam, gerek yok.
İşte
İkinci,
Evet Evo.
Ha sana ama alacağımız var her şey o çocuk gelmediği için.
ikinci maçıma çıkıyorum ben Muğla'da.
Uğur
Evet.
Uğur'dan alacağız yani.
getirmedi mi?
İlk maçı güzel geçmişti. İkinci maçta arkadaşlarımın yanında olamadım.
Ya Uğur da arkadaş ya.
Evet.
Senin forman var kardeşim.
Bugün yanlarındayım.
Üzgünsün ama değil mi?
Evet, çok olamadığım için gerçekten çok üzgünüm.
Olamadığın için üzgünsün. Evet, onu biliyoruz
Ya Uğur,
Bugün
Evo.
Uğur var ya gerçekten.
de elimden gelen her şeyi yapacağım. Takıma faydalı olmak için.
Başka bir
Biliyoruz, ondan yana bir sıkıntı yok.
İnşallah kazanacağız.
Uğur'da kaldı değil mi sadece?
Ee, İzmir'den geldiğimiz için de emek harcıyoruz.
Tabii tabii. Sadece burada kal.
Doğru.
Başka yok.
Emin abi teşekkür ederiz ona da. Bizleri getiriyor buralara.
Evet başkanımıza tekrardan teşekkürler.
Kullanmış olduk işte.
Evet ve bugün bence e,
Sende var. Şeyde var. Bir, iki.
Tüh Uğur keşke verseydi ya.
Melikşah güzel goller atacağına inanıyorum.
Ben de inanıyorum arkadaşlar bu arada.
Evet, evet. Bugün İnşallah kazanacağız.
Bakalım. Evet.
Evet arkadaşlar, bugün Seferihisar'dan yolculuğumuza yine <laughs> İzmir'e geldik.
Melo.
<laughs> Muğla'ya geldik. <laughs> Takım hazır, herkes hazır. Bugün herkes cayır cayır yanıyor. Başkan arabada primleri de açıkladı Kerimcan'a. Kerimcan şu an yırtacak yani, öldürecek kendini. Ben de sahada konuşacağım bugün inşallah.
Evet, teşekkür ederim.
Takıma başarılar diliyorum. Sadece Kaos Team'i izleyin.
Sen de buluşturalım.
Evet, topları bende buluşturursanız aynen.
Sana verelim, sen götür. Tamam öyle yapalım, sıkıntı yok.
Topları bana atarsanız hani arkamda adam var, yokmuş hiç önemli değil. Tüm sorumluluğu alıyorum ben. Hiç önemli değil yani bu maçı da inşallah
Avengers önde.
Ya adam varken dağılmayalım ya.
inşallah inşallah alırız. Ee, bu arada haberim yoktu ha çektiğinden, yemin ederim haberim, haberim yoktu çektiğinden.
He? Valla.
Vallahi haberim yoktu. Bütün sorumluluğu aldık bakalım inşallah.
Emin kaldırdı. Melikşah geçti. Melikşah bıraktı geriye. Uzaktan bir şut, kaleci dönen top Melik. Top direkten döndü. Ekin. Emin vurdu köşeye Emin. Emin. Emin verdi pasını, harika pas geldi. Top dışarıda. Kale boş. Uzaktan bir şut denedi. Melikşah çıkıyor topla Melikşah. Melikşah. Melikşah vurdu. Melikşah attı golü. Kerim bir çalım. Verdi Melikşah. Melikşah vurdu Melikşah. Kerim. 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 İçeri çevirdi. Emin vurdu Emin. Kaos üç. Kaybedenler Kulübü sıfır. Melikşah çevirdi içeri. Bir vuruş ve gol. Hocam Kerimcan'a doğru. Kerimcan. Umut. Tekrar Kerimcan. Şık bir çalım geldi. Kerim sağa döndü. Melikşah bıraktı. Ahmet. Ahmet Bol'un şık bir golü.
İki vurdu uzaktan Taner. Emin. Melikşah. Kerim. Çevirdi içeri Melikşah. Evrim. Kerim. Sola döndü Emin. Emin bir çalım. Emin. Verdi pasını Kerim. Kerim'in golü. Harika pas geldi Melikşah. Dokunamadı. Kerim. Kerim vurdu. Top direkten döndü. Dönen top Melikşah. Ne? Temiz ya. Emin. Kaptırdı top Emin. Emin. Emin bıraktı. Emin. Emin vurdu Emin. Kaos dokuz. Kaybedenler Kulübü sıfır. Evrim. En sağ Kerim. Kerim'den şık bir çalım. Kerim. Kerim. İkinci attı Kerim. Kerim bıraktı geriye. Melikşah. Kerim'den harika çalımlar geldi. Emin. Çıktı topla Emin. Emin. Aldı soluna Emin. Emin verdi pasını Kerim. Kerim vurdu. Kerim.
Evet, aç aç. Direkt beni söyle ben.
Açık açık.
Hak ettim abi bu konuşmayı yapmaya. Arkadaşlar maçtan önce çok rahat keri atacağım demiştim. Arabada söylemiştim daha bunu. Ee, bence gayet iyi bir maçtı. Bütün herkesin eline ayağına sağlık. Bütün herkes on numara oynadı.
Son iyi değil.
Herkes elinden gelenin çok fazlasını yaptı ve on sıfır, on bir sıfır gibi bir sonuç, on bir sıfır gibi bir sonuç aldık.
Kaç sıfır? on bir, on bir mi?
Aynen.
Ee, Melikşah dört beş tane attı, bir tane Evrim attı, iki üç tane Emin, Emin abi attı. Attı işte, iki üç kişi herkes attı. on numara bir maçtı. Kalecimiz de Taner'in eline ayağına
Ben bile attım.
Kaleci attı mı?
sağlık.
Kaleci atmadı.
Kaleci,
Ben attım, ben attım.
Kaleci attı.
kaleci arkadan geldi.
Barış attı.
Arkadan bütün
Ben vurdum, ben ayağımla
Adam tel
şeylerimizi
vurdum.
arkasından bile atıyor.
e, halletti.
Oradan attım içeri.
Şimdi lafı başkanımıza veriyorum.
Büyük başkan.
Öncelikli olarak Emin Bey derseniz sevinirim. İkinci konu, şimdi ikinci konumuz gerçekten şaka bir yana çok iyi maçtı.
Aynen.
Maç içinde gerilme değişim sebebi şu. Siz zaten kaliteli top oynuyorsunuz. O yüzden orada yok hocam şöyle oldu. Hocam zaten adam biliyorsunuz Barış Bey hocam nasıl maç yönetiyorsun dediği için üç maç ceza aldı.
Geçen haftalarda bunu bilmemiz lazım. Bak, geçen haftalarda dedi diye üç maç ceza yedim.
Ben o yüzden sizi frenledim.
Ya onu diyoruz, çok gerildiniz ya.
Hiç gerek yok.
Ee, maçtan sonra Kötekli'ye gideceğiz.
İtiraza hiçbir şekilde gerek yok.
Oradan inşallah tostumuzu bir evimize gideceğiz. Ee, herkesin ayağına sağlık diyorum.
Bravo kardeşim.
Sağ olun.
Geliyor. Sen ver bana. Ver bana. Evet. Arkadaşlar şöyle hızlı hızlı hemen alalım görüşleri. Ondan sonra soyunma odasında biz de çünkü hemen üstümüzü değiştirmemiz lazım. Evet, herkesten bir birer kelime kardeşim.
İyi bir maçtı. Bana pek iş düşmedi ama olsun. Takım arkadaşlarıma ayağına sağlık.
Eline ayağına sağlık. Emin abiyle konuşmuştuk zaten.
Konuşun.
Evet Umut.
Bravo Umut.
Bravo Umut. Bravo Umut.
Bak tecrübem yok, konuşmayı bilmiyorum ama güzel maç, iyi oynadık.
Estağfurullah.
Böyle hep oynadığımız sürece Antalya'ya şampiyon.
Kamerayı çevir çevir.
Bravo kardeşim. Evet kuzen. Ne diyorsun?
Misafirdim, çok iyiydiniz hepiniz.
Bravo kardeşim. Evet Barış. Dışarıdan nasıl gözüktük?
Valla maçı dışarıdan izledim.
Evet.
İlk yarı kopuk bir takım olduk. Daha doğrusu atamadık. Şans bizden yana değildi.
Evet.
Ama ikinci yarı bambaşka bir takım olarak çıktık. Adamları futboldan soğuttuk.
Bravo. Çok iyi. Kapo.
Evet kaptan.
Bütün takımın ayağına sağlık. Gerçekten güzel bir maçtı. İnşallah bu galibiyet böyle devam eder.
Bravo kaptan. Eline sağlık. Ebo. Oğlum.
Gol yemeyip farklı yenmek güzeldi. Herkesin ayağına sağlık.
Bravo kardeşim. Melikşah senden de son kelimeleri alayım.
Arkadaşlar bütün takımın ayağına sağlık. Herkes on numara top oynadı. Pardon, sağ ayağıma sağlık. <laughs> Herkesin ayağına sağlık cümleden teşekkürler. Çok güzel maç.
Bravo beyler. Bravo beyler.
Yalnız.
Muğla Kötekli'deyiz. Muğla Kötekli'nin Çangarı'na geldik. Muğla Kötekli'nin Çangarı burası arkadaşlar.
Sokaklar canlı. İzmir'den geldik biz de. Turnuvadaydık. Turnuvadan da galibiyetle ayrıldık. Valla Muğla güzel, fena değil. Ama bir İzmir değil tabi. Onu da söyleyeyim.
<laughs> Sinyaller çekilik.
Yani herkese buradan gider, hiç fark etmez.
<laughs> Arkadaşlar, aa, Çangar Market'le alakası yokmuş oranın bu arada. <laughs> Kahpelik yaptı. O yüzden oradan çıktık. Şimdi Ödemiş'e gidiyoruz. Sığacık tarzı bir yer burası. Evet arkadaşlar, başkan verdiği sözleri tuttu.
Başkan verdiği sözleri tuttu.
Şimdi yemek alıyoruz.
Yemeklere gidiyoruz arkadaşlar. Yemekten önceki sözü de tuttu sağ olsun. Büyük başkan bizi kırmıyor. Biz de onu kırmıyoruz. Ee, seviliyoruz, seviyoruz. Yapıyoruz bir şeyler. Bakalım şimdi de bir yemek yersek.
Şimdi şuradan bir, bir şeyler çözmemiz lazım.
Şuradan da bir yemek çözersek.
Üç parçası.
Bir de onun yarısı. Bir de onun yarısı.
Ha, o, onun yarısı.
Şu an o tam ekmek mi oluyor anlamadım.
Ha, yar...
Biz mesela somon istediğimiz zaman o mu oluyor?
Evet. Ha, so, somu yeter ya.
Tamam o olsun o zaman.
O zaman
O nasıl oluyor? Ha.
Pişeceğiz bence.
Ya Melikşah bak ona.
Bence bu yeter. Melikşah yeter mi?
Bak ona bir.
Doyar mısın? Ona.
Doyarız ya.
Doyarız doyarız. Kral sen bize üç tane tavuk at. Ben tavuk yiyorum. Tamam, üçümüze de söyledim.
Tavuk tavuk.
üç tane tavuk. Bir tanesi soğansız. Ee, tamam soğan, bir tanesinde maydanoz yok.
Hepsi soğansız hepsi.
İki tanesinde de var.
Be benim birinde olsun soğan ya. Birinde olsun, diğerlerinde yok.
Başkan ben sana sipariş hepsini söylüyorum.
<laughs>
İki, üç, iki tane, iki tane soğansız. Aynen. Tamam.
Azar yedik.
Arkadaşlar olabiliyor yani böyle bir şey.
Bence paket yapmasın, direkt elimize sıra yiyelim.
Bir tanesi sadece domates.
Arabada yiyelim, arabada.
Ee, bir tanesi soğan, full, bir tanesi normal, bir tanesinde soğan yok. Bu kadar.
Ben ayran alacağım.
Buna ayran gider ya.
Ayran tabii.
Şalgam da olabilir.
Tabii tabii.
Tabii ki de. Ayran, büyük ayran. Büyük ayran. Evet arkadaşlar. Seferihisar'a geldik şu anda. Saati görmek ister misiniz? <laughs> Al saat. Saat dört elli, beş saat. Sabah olacak birazdan. Geldik Muğla'dan. Biraz takıldık. Maçtan sonra bir takılma işi döndü. on bir sıfırlık bir skorla bitti maç. <laughs> Şimdi söyleyeceğim. Arabada söylediler şimdi dediler. Kamera açacak, böyle böyle söyleyecek dediler. <laughs> beş tane attım. <laughs> Arkadaşlar yani üç maç on gol. iki, bir maçın birinde beş gol. İkinci maç sıfır gol. Onda es geçtik. Şanssızlıklar oldu. Üçüncü maç bir daha beş gol. Yani kendimi övmek de istemiyorum, çok nazar değecek. Ya makinayım galiba. Ballon d'Or hak ediyorum bu sene. iki bin yirmi altı Golden Boy Ballon d'Or ödüllerine katılmaya katılmak istiyorum. Bakalım takım arkadaşlarımız bugün herkes iyi oynadı. Hepsinin ayağına sağlık. Şimdi arkadaşlar bir konu var. Bu abone olma işleri, like atma işleri ya biraz zayıf. Bunları hemen hızlandırıyorsunuz. Kendinize de iyi bakıyorsunuz. Bay bay.